Sütçü. O kadar mandırayı kim ne yapsın? Sütçü öyle bir karakterdir. Hep şakası yapılır ya, tuhaftır. Bu kaldığım yeri biri unutturmasın bana. Televizyon programı diye. Şu süt, siz söyler misiniz daha sonra? Televizyon programı diye bana hatırlatın. Ben kaldığım yeri şey yapayım. Senin görevin bu olsun. İsminiz nedir? Semra. Semra. Bir anlamı olmalı. <laughs> Düşünüyor neydi diye. Yani. Keşke masa koysalardı ismime diye düşünüyor. O kolay çünkü. Dört ayağı vardır falan gibi. Neydi? Televizyon programı diyeceksin, ben hatırlayacağım. Tamam mı? Eyvallah. O görev önemli çünkü. Hatırlatmak önemlidir. Gösterinin akışını belirleyecek bundan sonra. Artık o eski o değil. Görevi aldı şu anda, böyle bekliyor. Artık o hiç dinleyemeyecek şimdiki hikayeyi. Güldürmeyin bak, aklımda bir şey. Televizyon programı. İyi mi? Hafızanız iyi midir? Fena değil. Hatırlayacak kadar iyiydi. Peki sen bilirsin. Birazdan göreceğim seni ben. Ya dört saat sürerse o hikayeye geri dönmem? Peki televizyon programı deyince ben onu hatırlayacağım. Sütçü ile ilgili bir şey anlatacağım. Sütçü karakteri hep şöyle kullanılır. Denir ki işte sizin eve sütçü girdi falan diye. Ha çocuk sütçüye benziyor yenge falan diye. Ben bu şakayı duyduğum andan beri hiç anlam veremedim. Yani eve girip çıkan esnaf birçoktur. Hani eskiden daha da çoktu. Hani böyle evlere girerdi insanlar falan. Şimdi öyle değil. Herkes şu süpermarketten alışveriş ediyor da. Sütçü eve giren bir esnaftır. Ama bu yalnızca bu sebepten böyle şakalara konu olması saçmadır. Yani sütçü sizin eve girdi abi falan. Bu hep yapılır. Sanki o mesleğin herhangi bir cinsel çağrışımı varmış gibi. Halbuki sütçüler çok naif adamlardır ya. Elde güğümle gelir böyle. Bu kadar basit yani böyle. Ama söylenti vardır, sütçü girdi abi falan diye, zamparalıkla ilgili bir çağrışımı var demek ki. Kesin sütçüler bunu duyduktan sonra havaya girmişlerdir. Hiç öyle, öyle olmadığı halde öyle yaşamak isteyen sütçüler peyda olmuştur yani. Eve böyle gelse ya sütçü, merhaba, süt lazım mı? Bir litre yalayın buyurun falan. <laughs> Öyle sütçü yok ama söylenti var. Ya eve girdiğin zaman bu adamla karşılaştığını düşünsene ya. Eve zampara basmak evde kötü bir şey. Yani Allah kimsenin başına vermesin, eve giriyorsun ve bir adam var, kötü bir şey. Ama o adamın sütçü olması daha kötü. Ya çırılçıplak elde güğümler var falan ya. Düşünsene. Zamparanın basılma anı ile ilgili çok televizyon programı. Bitti çünkü senin hafıza, ben tamamlayayım dedim. Böyle bak gitti. Ne sütü ya? Tazeleyeyim, dayanamayacaktım belli oldu. Hadi hadi bırak şimdi.
Ulan nasıl bir büyü yaptıysa ben unuttum. Unutacak adamın ne işi var sahnede? Ben hiç unutmam. Bazen unuttuğumu düşünür, hatırlatır yazık. Görev yapmak için bilinçli tüketici ya. Nerede kalmıştım ben falan derim. Sütçü. Evet. Daha çok takıldığı zaman bana şey. Ne zaman ihtiyacın olursa, ne zaman hiç problem yok. Görevini yapmış bir insan olarak devam ediyor hayatına. Aldatmayla zamparalıkla ilgili şöyle bir sahne gözümüzün önündedir ya. Zamparanın basılma anı. Karikatürlerde falan hep çizer, çizmişliğim de vardır Allah'a çok şükür. Vodvillerde falan da rastlarız. Öyle bir mizansen vardır. Zamparanın yakalanma anı. Aldatılan koca içeri girmiştir. Kadın yataktadır. Görev mahallinde yani. Zampara da gardırobun içine saklanmıştır. Ve bu sahne o kadar çok görülmüştür ki yani nedense böyle bir mizansen var. Hepimizin bilinçaltına yerleştirilmiştir ki gardırop güvenli bir yerdir. Halbuki değildir. Yani gardırobun kendini, sen, kimse kendine yakıştıramaz o pozisyonda. Beyler için söylüyorum, bir an için kendini o gardırobun içinde düşünsene. Yani az evvelki aşk çocuğundan eser yok. Yani gardırobun içine saklanmışsın ve çırılçıplaksın ya. Nasıl güvenli bir yer olabilir ki orası? Yani ha, kadın beni kışlıkların yanına kaldırdı, daha da ortaya çıkmam. Böyle dur. Olmaz. O kapı açılacak. Ve her şey ortaya çıkacak. Çok kötü bir durum. Yani kendini o adamın yerine koy. Böyle duruyorsun orada ya. Ve kapı açıldı. Ne oluyor lan burada dedi. Ne diyeceksin? Söylenecek hiçbir şey yok ya. Çırılçıplaksın bir kere. Yani ne için orada olduğu belli yani adamın. E çırılçıplaksın dedim yani işinle ilgili üniforman üzerinde daha doğrusu. Ne diyeceksin? Ne dersen de pişkinliğin son noktası olacaktır. Ya adam açtı ne oluyor lan? Hangi yıldayız? Saçma bunlar. Olmaz. Biz arkadaş arasında bunu oynadık, hatta canlandırdık evde. Ben bir kere gardıroptan çıktım girdim falan, komik oluyor. Yani bir şey bulmak lazım cevap olarak. Çünkü kaçmak için üç dört saniyeye ihtiyacım var ya. Onu sağlayabilmek için öyle ustalıklı bir şey bulup söyleyeceksin ki adam karşı taraf nerede olduğunu unutacak. Yani bütün kimyası değişmeli. Yani ee, falan diye bir an kaldığı zaman kaçabiliyorsun. Şöyle cevaplar olabilir mesela. Aç derim. Ne oluyor lan burada? Kapattık arkadaşım.
Herif bir anda öğleden sonra geleyim o zaman ben falan. Dediği anda pır gidiyorsun abi. Ya da mesela adamdan yana çıkmak da mümkündür. Televizyon programı. Salya akıyor, görüyorum. Adamdan yana çıkmak da bir yöntemdir. Mesela kapıyı açtın. Ne oluyor lan? Ulan bu abiye yapılır mı be? Yap, yapıyorlar abi. Ben, ben de bizimkini evde yalnız bıraktım. Şu anda çıplağım, sonra konuşalım, şey yapmayalım. Destek oluyorsun. E dolapta iki zampara olduğunuzu düşün. Bir ekip çalışması olmuş. İki arkadaş dolaptasınız ve çırılçıplaksınız ya. Yani yapacak hiçbir şey yok. Hani bir arkadaşına markete gidersin. Arkadaşı çok böyle alışveriş şinas bir insandır. Alışveriş eder. Her şeyi almak isteyen adamlar vardır ya işte, ver oradan kangal sucuğu, ver tekerlek kaşarı, ver şunu, ver krem peyniri, ver şunu falan diye. Sen de durursun yanında. Tezgahtar sana da sorar. Siz falan. Biz beraberiz arkadaşlar. Beraber. Şimdi gardıropta bunu yapamazsın. Yani adam ne oluyor deyince biz beraberiz burada. Olmaz. Olmaz o. Satacaksın yanındakini. Mesela açtı. Ne oluyor lan burada? Hadi anlat bakalım abiye. Hemen çekileceksin. Sana ne? Şey de mümkün mesela, açtı. Ne oluyor lan? Tuttum abi. Yakaladın ya. Büyük yalan ama yerse. Yani böyle kovaladım, gardıropta yakaladım abi. Çıplak da hızlı koşuyordu. Ben de soyundum. Yalan ama belki yiyebilir. Çünkü öyle bir an ki yapılacak fazla bir şey yok. Hani aslında hazır çıplakken adama hizmetini verip oradan uzaklaşmak en güzeli yani. Hani ne oluyor lan abi, böylesini gördüm Allah aşkına söyle falan diye. Hani sanki onun için gelmiş gibi. <laughs> Ne oluyor lan? İyi ki doğdun. Ha.